Aslı ne çıktı?
Ön kolları kökünden kesilerek yolun kenarına atılmış kedi yavrusunu bulduk.
Bu görüntüler dün tüm Türkiye'nin yüreğini sızlattı. Ön bacakları kesilmiş bir kedi çaresiz ölmek üzere. Akıllara hemen vahşet senaryoları geldi.
İki bacağının simetrik bir biçimde e, kökten kesilmesi yani bizlere de hem dehşete kaptırdı hem de e, gerçekten korkmaya başladım.
Acaba Osmaniye'de satanistler mi türemişti yoksa aramızda hayvanlara işkence yapan bir sadist mi vardı? Kediye pansuman yapıldı. Kesilen ayaklarının yerine geçici olarak bir oyuncak araba bağlandı, hareket edebilsin diye.
Ön bacakları olmadığı için yani hem beslenemeyecekti hem de hareket hiç edemeyecekti. Tabiri caizse bir sürüngen gibi sürünerek hareket ediyordu.
Çok değil, iki hafta önce Eskişehir ve Adana'da iki kedi katledilmiş, hayvanseverler ayaklanmıştı. İşkence iddiaları ayyuka çıkınca Osmaniye Emniyeti alarma geçti. Öyle ya, bir kediye bunu yapan insana neler yapmazdı. Devreye Asayiş Şube Polisi girdi. Ekipler araştırmaya kedinin bulunduğu Yeni Mahalle semtinden başladı. O da ne? Olay mahallinden tren hattı geçiyordu. Acaba? İşte acaba diyen polis tren hattında yaptığı kısa bir incelemenin ardından vahşet senaryolarını rafa kaldırdı. İşin aslı kedi raylardan geçmek isterken Mersin treninin altında kalmıştı. Ekipler rayların üzerindeki kediye ait parçaları tek tek fotoğrafladı ve üstlerini rahatlattı. Paniğe gerek yok, sadist değil, tren. Tren kurbanı kedi şimdi barınakta güvenli ellerde. Ortez yani protez ayaklarla tekrar ayağa kalkacağı günü bekliyor.